Nasıl geliyor bak, nasıl geliyor. Sevdim seni. Gel buraya. Gel buraya. Oho. Abi inşallah rezon atar şunun kafasına da. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'da One Man Squad serimize kaldığımız yerden yargıya devam ediyoruz. Bugün bu buzlu yere geldik. Adını bilmiyorum abi. S on iki deme bana. S on iki değil. S on iki bot silahı abi. Kimse kusura bakmasın. Scarlet'i buldum. O Scarlet'i ben bir alayım abi şu S on ikiye. Şu diğer pompalıdan da kurtulursam mükemmel olur. Misafirlerimiz var ama bekleyin. Sağlı sollu misafirler var. Ben geleceğim. Oo, aslan parçasına bak. Ben daha çıkmana prefire falan atıyor. Ses kasıyor dayı adam. Bak işte böyle oyunculara bayılırım. Şuradan bunları oynayacağım ya. <laughs> Kanka şunlar üstüne böyle zıplama, gözünü seveyim. Bak masum masum burada kaldırıyor ama sanıldığından kadar masum değil abi bunlar. Şu A ikiyi alacağım pompalı yerine. Gerçekten pompalı iki mermi atıyor. Hiç diğer silahlara göre adaletli bir silah değil. Bence kolsuz silah. Hayvan gibi o teyimi de var. Aslan parçası. Hayır hayır hayır. Kanka vallahi oradan sağa gitmesen beni vurabilirdin biliyor musun? Hayvan gibi oradan zıpladı lan oradan. <laughs> Sormasayım nereden zıplayarak geçtin sen, çok merak ediyorum ya. Böyle bir saçma çekeceğim abi. Bunların dördüncüsü yok. Siz bana bir kit verseniz diyorum kankam. Sen de kit yok anladığım kadarıyla. Şunları bitireyim abi. En azından dördüncüsü dördüncüsü pusarsa falan. En azından onlardan da üçünü de lobiye uğurlamış oluruz arkadaşlar. Ama buradan dördüncüsü buraya inmedi. Hayır inşallah. Ayva yedik abi. Şimdi var ya naneyi. Naneyi yemedim mi sen Bay Doğan şimdi? Geliyor. Gel aslan parçası gel gel. S on ikinin yoksa. Evet çom ağzımı. Açtım çom ağzımı. Bekle abi bekle. Elim fazla ısınık değil ama hepinize yetecek kadar mermim ve silahım var arkadaşlar. Buyurun gelin. Aslan parçası bak bak. Öleceksin ananı avradını. Birader aslan parçasına bak, sen nereden çıktın ya? Ya hiç beklemiyordum abi. <laughs> Arkamdan çıkıverdi. S on ikili kolsuzdu. Bir tane mermi vursaydı ölebilirdim burada. Allah'tan vuramadı S on iki mermisini. Allah korudu. Bekle. Bu nerede ya acaba? Ses duydum gibi ama. Vallahi duymuşum. Billahi duymuşum aslan parçası. Roket mi o? Roket mi? Ananı avradını yapma yapma yapma. Hayır. Hayır. <laughs> Kanka. Değiştirdim o roket mermisini. Seni direkt bitireceğim. Senin roketten başka niye silahın yok sormasayım. Adam airdrop challenge falan mı yapıyordu? Kanka onun için solo vs squad girmen gerekmiyor mu? Eğer bir yayıncı falansan, YouTuber'san bir YouTuber öldün kardeşim, geçmiş olsun. Adam airdrop challenge yapıyor diyor, sonra da indi. Ben anlamadım. Bir şeyler deniyordu burada ama lobiye uğurladık. Bekle. S on iki ile merdivende beklemiyorsa adım Bay Doğan değil abi. Tamam, hiçbir şey demiyorum. Bak. <laughs> Ya abi artık oyuncuları tanıdım. Aslan parçası, aslan parçası hayırdır? Bir dakika abi, bir dakika.
Ama yatma aslan parçası. Gerçi yat. O abi nasıl bayılmıyorsun lan? Daha ne yapacağım sana? İnfazcı kardeşim. Kusura bakma ama. Bekle burada var ya benim içimden geçerler, hemen şuraya yatacağım abi. Bekle. Abi inşallah rezon atar şunun kafasına da. <laughs> Lan, oğlum rezon attı ananı avradını. Ulan. <laughs> Bekle gel buraya aslan parçası ya. Bombalarımdan kaçtın ama benden kaçamazsın. Nasıl geliyor bak, nasıl geliyor. Sevdim seni. Gel buraya. Aslanım var ya. Sanırım son zamanlarda attığım en iyi fightlardan biriydi arkadaşlar. Can eline koluna sağlık kardeşim. Gerçekten zevk aldım bak bu fight'ta. Vallahi bazen fightlardan zevk alıyorum arkadaşlar. O da bu fightlardan biriydi. Mükemmel bir hızlı şekilde burada birbirimizi fightladık. Eline koluna sağlık ama ben daha avantajlıydım. Ee, neredesiniz aslan parçaları? Bak bak bak. Durmayacaktım ama bana A V M denildiği için duracağım aslan parçası. Gel buraya. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Öl. Ya bak işte bak işte bak işte bu beni bu beni Platin Ligi'nde vurduğu botlardan zannediyor. Gelmiş bana A V M deniyor aslan parçası. Sen Bay Doğan mısın? Bay Doğan A V M deniyorsun. Bak A V M'yi alacağım ama bu olan silah aldığımda her defasında ölüyorum arkadaşlar. Bu silah gerçekten uğursuz bir silah. Her aldığımda ölüyorum. İnşallah bu sefer ölmem. Bıktım gerçekten ya. Bu silah ne zaman alsam hemen lobiye ben gidiyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Kankam tut şunu. Uzak koymuş Kar doksan sekizinci. Kendi de yakına rush atıyor. Tamam birazcık bekleyeceğiz. Bombamız var. Bombayı kullanmam gerekiyor. Taş arkasında bekliyor aslan parçası. Şu bombayı sana kullanırım gibi aslan. Gel abi. Ananı satayım. Gelmiş lan. Bir dakika bir dakika. Kanka Thompson fight atarsak beni alman birazcık gerçekten zor. Seni direkt şöyle bitireceğim Mano. Thompson fight'ında kolay kolay kaybetmem aslan parçası. Ona göre ayağına denk al. Affetmem affetmem. Abi ben böyle oyunun, ben böyle işin. Oha yani yok kardeşim, ölsene ya, utancından öl ya. Öldük ki. Kanka bari seni vuran da öyle öleyim. Tut şunu. Ya o roketi kanka bir yerine sok, tamam mı ya? <laughs> Ya roketi niye klasik modda oynuyorsunuz be güzel kardeşim? Yapmayın ya. Bu ne ya? Yine buzlu yer, yine bir Bay Doğan ve güzel bir silahla başlarımız. M on altı A K oldu. A K mükemmel oldu. M on altıdan nefret ediyorum ama A K on numara beş yıldız bir silah. Ver şunu. Sonuçta yine diğerinden daha iyi gibi. Burada bir A K var. Ya dayı şunu mermisini değiştirme. Şuradaki A K'yi yere alacağım. İki tane A K ile burayı temizleriz gibi. Var, ver şunu. dört x'li A K'miz var. Gel buraya. Aa kanka sen yüksekten düşerek hasar yemişsin. Nereden düştün lan? Yanlış mı indim? Pingin mi vardı? Ne oldu? Gel buraya sen de. Pompalım var ama Baydoğan'ın da elinde A K M'si var. Affetmez affetmez. Bekle. Gel lan. Takım arkadaşını seri şekilde çağırırsınız buraya. Öyle bakma. Bana öyle bakma. Anlayacaklar aslan parçası. Nereden sonuncunuz?
<laughs> Duydum, gördüm seni, gördüm. Gel buraya, gel buraya. Masum masum durma, kıyamam ben sana. <laughs> Güle eğlene burada bir squad temizlemeyi başardık arkadaşlar. Buz yeri de yine her zamanki gibi temizledik abi. Bak sen, bak sen. Ben siz fight atmalar falandır filandır. Hayırdır aslan parçaları. Ben siz yapabileceğiniz tek şey lobiye gitmek olur. Olutu bana sal kardeşim. Gel sen de buraya. Hayırdır aslan parçası, sıradaki gelsin. Hoş geldin. Seri seri sıradaki gelsin abi. Seri gelebilir mi acaba? Abi seri gelsene ama işte ya. Var ya var ya, o da gelse mükemmel bir bir vs dört olacaktı ve TikTok'ta gene bayağı bir izlenme alırdım arkadaşlar bu bir v dört sayesinde ama sonuncusu gelmedi. O zaman kardeşim yapacak bir şey yok. Şu M dördünü bana ver abi. Sonuncusunda birazdan geldiğinde lobi uğurlar o zaman. Yapacak fazla bir şey. Aslan parçasına bak, aslan parçası. Ne yapacağız? Duvarda zıplayarak birbirimize hasar vermeye mi çalışıyoruz aslan parçası ama fight fazla uzun sürmeyecek çünkü ben maçıma devam edeceğim. Siz de lobiye gideceksiniz arkadaşlar. Bu olaylar bu kadar basit ve her defasında böyle olmak zorunda. Tamamdır. Arabamız da var. Mükemmel lootumuz da. Ne diyeyim vallahi. İnşallah yanlış görmemişimdir. O adam o çatıda mıydı? Gerçekten nasıl çıktın lan oraya sen? Oğlum. Lan onun da bakını buldunuz lan. Ulan kaykay sen nelere kadirsin be? A V M'yi almış çatıda ya. Hayırdır oğlum sen ha? Ne diyorsun sen öyle? Gel buraya oğlum yeter. Sen var ya fazla oynadık. Sana fazla şans verdim ben burada. Bak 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 hemen kaçıyorsun, hemen kaçıyorsun. Hay senin gibi kan bakan diyecektim ki Allah'tan son anda bayıldı arkadaşlar. Çok güzel. Bunu da burada, burada vurmayı başardık. Yani niye çıkıyorsun ki sen oraya aslan parçası öyle? Gene kaykayı kullanıp çıkmış arkadaşlar ama şöyle çıkıp şu kilimi alabilirsem başkaları geliyor. <laughs> Hiçbir şey demiyorum abi. Hiçbir şey demiyorum. Allah şükür olsun bayıldım be mandal. Gerçekten aşırı şekilde gelmeye başladı bu oyun beni ya. Sen dalga falan mı geçiyorsun benimle acaba yoksa? Neyse biraz sakinleşsin arkadaşlar. Enerjimizi falan filan içelim be. Karşıma geldim ananı. Aslan partisi hayırdır? M dört'ümde dört x taklı ve M dördün full ya. Sıfır sekme sprey atabilirim yani sana. O derece iddialıyım. Şu bombayı var ya kucağına alırsın gibi aslan parçası ama bu geliyor, bu geliyor. Yapma. Oyun. <laughs> Ya abi sen benimle dalga falan mı geçiyorsun? Abi bak işte. Kanka ne olur.
Vuramadı. Ananı satayım, bu nasıl vurmak? Şurada seri hemen kitim basacağım. Şu loot almam lazım. A V M şu an. Kalk yatağına yat mandal. Kalk yatağına yat. Hile gibi sprey atarım. Sıfır sekme sprey atarım. İddiamı da ortaya koyarım aslan parçası. Şimdi o hemen oradan A V M'yi almam gerekiyor bot kardeşim. Benim saat smoke'ların arkasına falan sıkıyor, seni göremiyorum. İnşallah bir fight olmuyor. Ver şu A V M'yi bana, var ya konuşmaktan ağzım yoruldu arkadaş. Sabahtan beri video çekmeye deniyorum. Şurada çıl- Bana öyle bakma anlayacaklar. Neredesin be oğlum? Neredesin be oğlum? A V M artı sekiz x'im var, yoksun be, gözünü seveyim. Ananı satayım. Ananı satayım. Dur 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 dur. Kardeşim sen nereden çıktın bak şimdi, böyle şeyler yapmayın, arkadan falan gelmek ayıp oluyor yani. Bir A V M istiyor musun? Aynen çocuk adam. Aynen çocuk adam. Tam o dediğinden kankacığım. Pompalı. elli metre öteden bile bana pompalı deniyor. Sen bir geber abi. Yeter artık abi. Bir solta pompalı koyan oyuncular bottan başka bir şey değildir abi. Herkes iddiasını ben söyleyeyim. Hayvan gibi O T M'leri var. İki mermi atıyorlar. Sinir bozucular ya. Abi gerçekten <laughs> nasıl öldüğüm konusunda bir fikrim yok. Ver şu Thompson'ı bana. Bir daha yakın menzilde A V M deneyin diyorum. Kardeşim, aa Ruslar, Ruslar hayırdır aslan parçaları. Dün yine bunları arkadaşlar üç sıfır lobiye uğurladık, haberiniz olsun. Kardeşim kaçma öyle, kaçma öyle ama ya. Ben gelirim o zaman. Sıkıntı mı abi? Sıkıntı mı? Gel buraya. Oho lan <laughs> lan o ne oğlum, dur kulaklığım çıktı dur. Abi o neydi ananı? Birader hayırdır ya abi, hayırdır siz, hayırdır ya. Mükemmel bir bir ve dört attık arkadaşlar. Burada Rusları lobiye çok kolay şekilde uğurlamaya başladık. Şimdi kill benim hakkımda. Onu ben ezdim. Bu arada arkadaşlar Rusları dün tekrar bir rövanş maçı attık. Ananı satayım dur. Onda da üç sıfır yenmeyi başardık. Tabii ki Türkiye farkıyla farklı kadroyla gelmelerine rağmen tekrardan üç sıfır onları evlerine uğurladık arkadaşlar. Gelin şimdi sıra sizde beyler. Siz de lobiye uğurlayacağız şimdi. Sağlı sollu gelmezseniz sevinirim. Tek bir yandan gelirseniz daha güzel olur ama bana fark etmez aslan parçaları. Gel abi. Fark eder mi aslan? Fark eder mi aslan? Dur dur. Sana da zıplayarak çıkarım ha. Fark etmez bana. Fark ederse terk eder. Çok güzel arkadaşlar. Bunlar lobiye uğurlamayı başardık. M dört artı Thompson ikilisi gerçekten mükemmel bir ikili. Kesinlikle siz de kullanmaya bakın. Gözünü seveyim ya. Bu adam var ya sarayda pusmuyorsa benim de adım Bay Doğan değil. Yemin ediyorum. Drop'a attı burayı, hiç ses vermiyor, hiçbir şey vermiyor. Ananı satayım. Vallahi burada billahi burada bak. Son için yoktu inşallah. Lan sabahtan beri burada geziyorum. Fişek var ortada, alan yok, giden yok. Gelmiş burada ses vermeden pusuyor. elli defa geçtim abi de buradan. Ne diyeyim vallahi kankam, sana hiç diyecek hiçbir şeyim yok. Sen burada pusmaya devam et. Ben de senin attığın o fişeği gidip alacağım o zaman. Güzel bir A V M verin inşallah. Bize de win alırız burada. A V M'yi aldık ama da hayırlısı. Launch silahı aldığımda her defasında ölüyorum ama. Kankam tut. Göktürk. Göktürk kardeşim geliyorum üstüne doğru. Hodri meydan A V M ile geliyorum hatta.
Bekleyin abi. Oo bir saniye bir saniye beyler, arka olmaz bak, arka olmaz. Nereden sıktığınızı görmeden olmaz bir şey. Bir de o tarafı sıkıyor. Ananı avradı. Tut şunu. Lan orada adam mı baydı o? Kardeşim o killini çalacağım bu arada. Seri şekilde buraya oynamazsam öleceğim abi. O kill benim hakkım kanka. O kill benim hakkım. Hep siz mi çalacaksınız benim killlerimi? Bu sefer de ben çalayım sizin killlerinizi. Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Gelme öyle. Oha! Oha lan dur. Oha lan dur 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 dur. Ananı avradını. Lan ben mi kolsuzum, oyun mu bozuk çözemedim. Bu nasıl iş lan? O kadar vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya. A V M istiyor gibi bu adam. A V M istiyor gibi. Sen Doğan arkasında ne yapıyorsun aslan parçası? Durma öyle anlayacaklar. Evin içinde de bir tane kerata var. Ne yapıyor orada çözemedim bir türlü. İlla ben oynayacağım zaten. Siz oynamayın anasını satayım. Oynama şıkadım şıkadım. Lobiye git kardeşim. Oy lobiye git. Benden lobiye büyük selamlarını söyle. on üçte şimdi satayım. Adam var lan. Ne alaka oğlum? Lan ne alaka? Siz nereden çıktınız oğlum? Bunun takım arkadaşı nerede? Ben bunu baymıştım gibi hatırlıyorum ama. Bak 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 nasıl gülüyor. Kankam. Fazla oynadık. Göktürk seni kaldırmışlar kardeşim ama lobiye tekrardan uğurlamaya başladık. Alan dışında ta neredesiniz hala burada fight atıyoruz. Seri lootlarıp alana gitmem gerekiyor. on leşli yedi leşim var ama elimde A V M var. İzleyeceğim ya. Kardeşim kalk ye tane yat. Abi gene yatma tuşuna bastı. Böyle bir oyunculuk olabilir mi? Tipe bak tipe. Kankam tut şunu, nasıl tutmadın lan onu sen? Bunu oy o neymiş? Polis abi. Tut şunu, tutma o zaman. Bir dakika abi, bir dakika. Lan dört kişisiniz. Dalmıyorsunuz bana. Ayıptır günahtır be. Abi tut şunu, ananı satayım, ayva yedik. <laughs> Ya abi son ikine gözünü seveyim. Kankam tut. Allah kan çıkıyor. Vallahi şimdi nane yedik işte. Şimdi sen nane yemedin. Bak ananı satayım, öldük abi. Hayır abi en son iki deme ya. <laughs> Ne diyeyim ben ya. Yeter.